Hadi abla ya, çok geç kaldık. Biraz acele et.
Eda, ablana sakın çok masraf ettirme. Olur mu benim güzel kızım?
Tamam anneciğim, merak etme sen.
Melda, seninki aşağıda çatladı.
Beklesin biraz. Anne, taksitler için.
Yavrum bu çok.
Olsun anne. Hem bir ablama da uğrarsın.
Ah be canım, bu ara sana çok yüklendik.
Sorun değil anneciğim. Dün maaşımı zamla aldım.
Kolay gelsin baba.
Nereye kızlar?
Alışveriş merkezine. Ablamın bana sözü vardı ya hani ilk maaşından hediye alacaktı.
Hı hı.
Gerçi aylar oldu ama.
Yani.
<laughs>
Tamam, dikkat edin.
Merak etme baba. Kerem, annem gönderdi.
Heh. Ya bir dakika abla, bana niye hediye yok?
Seninki önümüzdeki ay kısmetse.
Söz mü?
Söz. Hadi kolay gelsin.
Güle güle kızlar.
Sağ olun, sağ olun.